T Y T nasıl yapılır kampımızda sıra geldi. Evet, iki bin yirmi dört T Y T Matematik'te otuz üçüncü soru. Geometri sorusu. Güzel bir soru. Gönder, gönder gelsin hocam dedim. otuz üçüncü soruyu beraber çözeceğiz. Evet, çıkmış soru burada ama o soruya giden mantıksal hizalama sorularına bakalım. Yani gerçekten adım adım rehber soruları çözeceğiz. Dikkat et. Birinci soru burada bu sefer, ikinci soru yanında, üçüncü soru uzun olduğu için aşağı koyduk. Buradaki sıralamaya lütfen dikkat et diyeyim, tamam mı? Buradaki soruları sırayla çözmen çok kıymetli, çok önemli. Birinci soru. Bak o sorunun mantığı nereye dayanıyor? A, B, D, E dörtgeninde bir diklik verilmiş. Eşit ikizlikler verilmiş. İkizkenar üçgen. A E uzunluğu verilmiş. on iki kök iki, on altı dört, üç verilmiş. A B uzunluğu isteniyor. Evet, klasik olarak karşımıza çıkan standart tipli bir soru olsa da bu soruyu çözmeden o soruya zaten geçiş yapamıyorsun. A B uzunluğunu bulmak istiyorum. Ama ben ikizkenarı görür görmez aklıma şu geldi. Abi benim buradan buraya bir dikme atmam lazım. Attığım dikme tabanı ne yapar? Eş iki parça ayırır. Şurası sekiz birimdir. Şurası sekiz birimdir. Kabul müyüz? Yetmez. Hocam bizim bir şeye daha ihtiyacımız var. Ben buradan buraya dikme de atabilir miyim? Atarsın tabii. Attıktan sonra şunu söyleyebilir miyim? Olaya bak olaya. Şurada oluşan dik üçgende belli olan yerler var mı? Henüz yok. Şimdi bulacağız. sekiz, dört daha şuradaki uzunluk dikdörtgenden ötürü şuraya taşındı. Şuraya on iki yazdım mı? Yazdım. Bu parçayı artık ne yapacağım? Hipotenüsten bulabilirim. Diyorum ki o parçanın uzunluğu şimdilik benim için x olsun. Yani on iki kök ikinin karesi eşittir on ikinin karesi artı x'in karesi. Bir dakika ya. on iki, on ikinin karesi. Burada on iki kök iki var. O halde burası da on ikidir hocam. Kök iki katı. Aslında burada ikiz kenar bir dik üçgen varmış. Şu parçanın uzunluğunda ne bulduk? on iki birim bulduk. Şuradaki üçü nereye taşıdık? Buraya taşıdık. Artık şuranın tamamını siliyorum. Oradaki on ikinin nereden geldiğini gördün. Şuranın tamamına on beş birim yazıyorum. Dikkat et, şurada da ne var? Allah, yanlışlıkla sildik. Şurada da ne var? sekiz birim var. Şimdi de içerisini yeşille boyayacağım üçgene bakmanı istiyorum. Baktığımız üçgende on beş, sekiz, sekiz, on beş ne üçgeni vardır denir? on yedi üçgeni vardır denir. Seçeneklere baktığımda doğru cevap E seçeneğidir. Şimdi bu sorunun doğduğu mantıkla yola devam. Zor gözükebilir ama emin ol bu soruyu da rahatlıkla çözeceğiz. on birim uzunluğunda dört adet özdeş kalem düz bir zemin üzerine şekildeki gibi konumlandırılıyor. Bir dakika, bütün kalemlerin uzunlukları bir kere on birimmiş. Uçlarına kadar olan kısımları yani. Buna göre x uzunluğu ile y uzunluğunun toplamı kaç birimdir? Hocam bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi geldim, yaklaştım soruya. Hocam şuradan şurası on birim midir? Şuradaki uzunluk buradan burası on birim midir? Birbirine eşit midir? Aa, burada bir tane dik üçgen oluştu. Haliyle şuradaki uzunluk nedir? altı birimdir. Tamamı on birimdi kalemin. Buraya ne kaldı? dört birim kaldı. Şu uzunluğu bulduğumda bir yerlere varacağız. Hocam o uzunluk on birim değil mi? Hayır bak.
Dikkat et, on birim oranın tamamı. Şuradaki küçük parçayı bulmam gerekiyor benim. Onu nasıl bulacağım? Benim derdim o. Şimdi düşünüyorum. Dedim ki şurası eğer alfa açısıysa burası doksan eksi alfa açısı mı olur? Nereden anladın hocam? Bak dikkat et. Şurası doksan derece. Şu açıyla şu açı birbirini doksana tamamlıyor. Burası doksan derece. Burası doksan eksi alfa. Hocam burası da yine ne olur? Alfa olur. Hatta bunu sadece buradan yapmak zorunda da değildin. Ya hocam ben paralelliği gördüm. Sen paralelliği görmedin mi diyeceksin. Gördüm. Alfayı oradan oraya da taşıyabilirsin. Şimdi içerisini yeşil boyadığım üçgende ne istiyorum? Kosinüs alfa. Yazabilir misin? Hocam kosinüs alfa nereden geldi? Göstereceğim. Kosinüs alfa neydi? Komşu bölü hipotenüstü. Yani bana buradan gelen altı bölü on değerimidir. Bilerek sadeleştirmeyeceğim. Israrla buna bakmamın sebebi bu üçgende benim aradığım şu uzunluk. Ben o uzunluğa m diyorum arkadaş. M'nin karesi kosinüs teoremi haricinde benim aklıma kolay kolay başka bir yol gelmedi açıkçası. Kosinüs teoremi kullanacağım o yüzden burada. M'nin karesi. Neydi? Yandaki kenarların kareleri toplamı on kare artı on kare. Eksi iki çarpı kenarlar çarpımı çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa kaç? altı bölü on hocam. Onlar birbirini yedi, süpersin. Şuradan ne geldi? onun karesi yüz. Bir tane daha var iki yüz. Şuradan iki kere altı on iki geldi. Bir de onu onla çarptım ne yaptı? yüz yirmi yaptı. O halde m'nin karesi eşittir kök seksen. Bir dakika, kök seksen ifadesi köklü sayılarda on altı çarpı beş ise eğer dört kök beş de yazılabilir. M ifadesi dört kök beş. Ben buradan x'i bulabilirim. Tamamı on birimde, dikkat et. Şuranın tamamı on birimde kalemin uzunluğu. Nereye doğru götürdüysem artık çok karıştırdım ortalığı. Şöyle yapalım. Heh. Şuradaki kalemin uzunluğu on birimde. dört kök beşi kullanırsam, çıkarırsam geriye ne kalır? X uzunluğu kalır. Y uzunluğunu da kaç bulmuştum? dört birim bulmuştum. Soru benden bunların toplamını istiyor ilginç bir şekilde. Topladığımda cevap on dört eksi dört kök beş olarak bulunur mu? Yani kısaca doğru cevabım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Dikkat et. Bir anda kosinüs teoremi geldi benim aklıma. Şimdi kosinüs teoreminden de faydalanıp çözdüm ama hocam kosinüs teoremi kullanmasaydın bu soruyu şöyle de çözemez miydin? Bak şuradan da yakalardım. sekiz birim aldım, altı birim aldım. Şurayı da yine ne yapabilirdim? Şuradaki dik üçgen vasıtasıyla da bulabilirdim ama bekle. Kosinüs teoremini kullanmış olalım, bir hatırlatmış olayım kosinüs teoremini. Geldim artık sınav sorusunun çok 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 benzerine. Kayhan skuterını süslemek için skuter direksiyon çubuğunun uçlarından birine aşağıya sallanan kısmının uzunluğu elli dört santim olan bir doğrusal ip bağlamıştır. Bu skuterın uzayıp kısalabilen direksiyon bağlantı direğinin uzunluğu şekil birdeki gibi yüz on dört santim iken, yüz on dört santim iken yere en yakın noktasının bağlantı direğinin skutura yerleştiği noktaya olan uzaklığı yüz santim olmaktadır. Şurası yüz santim olmaktadır.
Kayhan scooter'ın bağlantı direğinin uzunluğunu şekil ikideki gibi arttırdığında ipin yere en yakın noktasının bağlantı direğinin scooter'la birleştiği noktaya uzaklığı yüz yetmiş santim oluyor. Bak uzattı. Burası artık yüz yetmiş santim oldu. Daha öncesinde kaç santimdi? yüz santimdi. Tabii ki buradaki yüz elli dört değişmedi. Buna göre şekil ikideki bağlantı direğinin uzunluğu şekil birdeki bağlantı direğinin uzunluğundan kaç santim fazladır? Burada yüz on dört santim çıkıyor. Burada kaç santim çıkacak? Heh, onu bul. Sonra bu birbirinden çıkar bu değerleri, aradaki farkı bul. Ama bu sorunun soruluşundaki en önemli maddelerden biri şu. Abi scooter direği burada parçalanıyor ya. Buradaki parçalarda ben bu şekle geçtiğimde bir değişim oluyor mu? Hayır olmaz. Mantıken olmaması gerekiyor. Evet olmuyor. Peki devam ettim. Şuradan bir tane dikme attım bu yan tarafa doğru. elli dört birim uzunluğu buraya taşımış olur muyum? Olursun hocam. Şuraya nokta koydum. Tamamı yüz on dörttü. elli dördünü kullanırsam geriye ne kaldı? altmış santim kaldı. altmış santim neresi bak? Şuradaki dik üçgende şurası altmış santim mi? Artık benim buradaki dik üçgenimde hocam bak sen buraya yüz yazmışsın. altmışı ben yazdım. altı, sekiz, on üçgeninden ötürü burası seksen olmaz mı? seksendir. Özellikle buraya yani şuradaki parçaya seksen yazıp onu buraya taşımaya çalıştım. Değişmiyor çünkü bu uzunluk. E, aynı şekilde ben buradan yine dikmemi salladığımda şurası elli dört olduğunda şurası seksen olduğunda benim artık içerisine bakmam gereken üçgen hangisi? Dikkatle bak. Gördün mü üçgeni? Gördüm. seksen var, yüz yetmiş var. Hocam burada da diklik var. sekiz, on beş, on yedi üçgeni değil midir? Haliyle buraya yüz elliyi taşımaz mısın? Taşırım. Tabii ki bu soruyu yine yukarıda gösterdim bu sefer. Hani kosinüs teoremi onu da hatırlatmak amacıyla göstermiştim. Ama olmadan da dik üçgenlerden de çözülebileceğini ispatlamıştım. Bu da öyle bir şey. Hocam şurası yüz elli santim, şurası altmış santim. İkisinde de elli dört zaten var mı? Var. O zaman altmış ile yüz ellinin farkı bana bu çubuklar arasındaki farkı vermez mi? Vermeye yetmez mi ya da yeter. O halde cevabım buradan kaç santim olacaktır? doksan santim olacaktır. Seçeneklere baktığımda doğru cevabım kesinlikle E seçeneğidir. Şimdi artık gönül rahatlığıyla çıkmış soruya geçebilirsin. O soruyu çözebilirsin ve dersin ki artı bir net cepte.